Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. on bin beş yüz lirayla geldik yine mekanımız olan Sweet Bonanza'ya. Şöyle ilk etapta bin altı yüz lirayla her zamanki gibi oynama başlıyorum. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Bana da bol şans. Hadi bakalım Aslan Bonanza. Çarpanların, patlayanların bol olsun oğlum. Gönder bakalım. Sağlam başlayalım, sağlam bitirelim. Ulan bura çok güzel olur da bak. Yeşilleri de alsaydık. Haydi oğlum boş geçme. Bir müdahale edelim. Son iki. Lan on numara yerleri boş geçtim be. İndir oğlum burayı. İndir oğlum burayı. İndir oğlum burayı. Lan be, maviler kaldı. yirmi bir çarpanı maviler kaldı abi bak. Devam ediyoruz abi. Haydi bakalım. Pembeler oturdu. Güzelsin. Devam et. Lan şu sol tarafı da indirseydim be. Haydi oğlum. Ver buraya bak. Güzel çarpan var. Durma lan sakın. Çok güzelsin. Devam et eriklere. Süper çarpan verdi abi bak. Kaç çarpan oldu? kırk beş çarpan. on numarasın. Çok daha iyi olabilirdi burası. Ver buraya da. Yap bir combo. Durduğu yere bak abi. İndir oğlum. İndir oğlum. on dokuz çarpan. Hiç yoktan iyi, dört yüz yirmi beş. Son spinde alır mıyız bir şeyler? Bir tık yükseltiyoruz. bin sekiz yüze. Hadi bakalım Bonanza. Yani iki eldir süper yerlere gidiyor. Bak. Yap oğlum hadi. Hadi lan. Ver buraya. Çarpan gelir mi? Lan resmen dünkünün aynısı ya. Aynı şekil oldu resmen ha. Devam abi.
Bu sefer vermelisin. İndir lan burayı. Lan durma işte. Bakar mısın abi şuraya? Gelir mi? Karpuz marpuz at oğlum. Olursa güzel olur. Elmaları da alalım. Alalım oğlum elmaları da hadi. Süpersin lan. Devam et, devam et. Efsanesin. Yeşiller. Tam yeşillere geldik. İyidir ama abi. İyidir. yirmi beş çarpan. Güzel. Bahis çıktı. Maviler kaldı yine. Hadi oğlum lan burayı indir lan. Burayı indir. Güzel bir çarpan indirmen lazım buraya. Hadi oğlum gelsin devamı. Ulan hiç yoktan iyi be. Durduğu yere bak. Bir tık yükseltiyoruz abi. Verdiği için yükseltiyorum. Çok güzel yerde orası var ya. Olsaydı güzel olacaktı. Gönder bakalım. Durmayaydın iyiydi. Haydi Bonanza. Yap oğlum buraya şovunu. on sekiz çarpan var. Güzel güzel. Lan tam sağlam verecek abi. Bak. Olur mu lan burası? Olsun lan hadi. Artı beş de geldi. Çarpan ver oğlum. Ulan buraya çarpan verilmez mi be? Karpuz. Haydi Bonanza. Yap oğlum buraya güzelliğini. Ulan sahneye bak ya. Bir artı beş daha geldi. Hadi bakalım. Haydi oğlum boş geçme. Güzel bir çarpan hazırla. Güzel bir çarpan hazırla. Yap oğlum buraya işte. Çok güzelsin lan. Devam et lan. Süper abi süper. Süper oldu. on dokuz çarpan. Güzel.
İşki devamı gelsin bak. Burası da olur. Maviler. Hadi oğlum güzel bir çarpan daha arkasına. Muz gönder. Ulan şuraya alsaydık var. Bir tanesi düşseydi on numara olacaktı. Bak hepsi arka arkaya gelirdi. Son iki. Güzel başladık. Hadi bakalım. iki bin dört yüze yükseltiyorum. Vuralım çıkalım lan Bonanza. Sakın boş geçme. İndir oğlum karpuzlarını. Güzel. Pembeler alır mıyız? Hadi lan yeşiller. İyidir abi. on altı çarpan. bin beş yüz. Gelsin lan. Yap buraya kombonu işte. Abi şu ellileri bir yakalasak buralarda, ellileri yüzleri. Efsane olacak. İki çarpanı verdi durdurdu bak. Haydi oğlum. Son iki. on numara yerde bak. on numara yerde. Devam abi. Artık boş geçmemen lazım. İndir oğlum burayı. Hadi indir oğlum burayı. Erik mavi gönder. Lan erik mavi gönder be. Bir müdahale edelim. Hadi lan, hadi lan. Hiç mi bir şey vermeyeceksin lan? Son iki. Yap bari sonda yap. Lan şuna bak ya. iki bin sekiz yüz. Göndermen lazım oğlum. Boş geçmememiz lazım burada. Ver oğlum buraya güzel bir çarpan. Hadi oğlum devam et. Lan on numara combo olacak. İndir lan hadi yeşilleri de. Süpersin be. Süpersin lan, süpersin lan. Adamsın lan. yüz altı çarpan ya. yüz altı çarpan ya. yüz altı çarpan. Burada kaçarım abi. Allah'a emanet. Vurdum mu kaçarım abi. İndir lan bak daha var. Gönder oğlum burayı da. Devam et lan. Efsanesin abi sen ya. on numara beş yıldız bak. otuz bir çarpan abi. Fişek. Hadi oğlum. Son iki.
Burası da olursa kapanışı güzel yaparız diyecektim. Abi on bin beş yüz lirayla girdim, otuz iki bin lira bakiye abi. Sağlam vurdum bu sefer. Arkadaşlar izlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirimlerin sesini açmayı unutmayın. Oynadığım site BetTürkiye. Şansınız bol olsun. Yorumlar kısmında linkler mevcuttur. Allah'a emanet tekrardan. Selametle.